Balıkesir'in turistik ilçesi Ayvalık ve sahil mahallesi Cunda'dayız. Bir başka deyişle Alibey Adası. Cunda Deniz Restoran'dayız. Şimdi Cunda Deniz Restoran'ın ünlü aşçısı, yaratıcısı, işletmecisi, otuz yıldır bu mesleğe gönül veren Süleyman Serpen Bey ile beraber mezelerin defilesine çıkacağız. Süleyman Bey merhaba.
Merhabalar abi, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hoş bulduk. Gayet iyiyiz. Buraya gelince iştahımız da arttı. Gözümüz de şenlendi. Özellikle renkler ve sizin sunumunuz bir hayli etkileyici.
Çok teşekkürler. Bakalım sınıfı geçebileceğiz mi?
Kesinlikle geçeceğiz. Çünkü gerçekten buradaki meze çeşitleri diğer yerlerden farklılık gösterirken Ege mutfağına da ayrı bir özellik katıyor. Şimdi Süleyman Ustacığım, şöyle soğuklardan başlasak.
Tabii bizim bu Adana'nın Cunda'nın baklası.
Cunda'nın baklası.
Haşlıyoruz bunu. Zeytinyağı limonlu ve üzerine sarımsaklı yoğurt ilave edilebilir. Güzel bir meze oluyor.
Evet.
Hem de faydalı biliyorsunuz.
Biz genellikle sosları masaya koyuyoruz.
Evet.
Herkes istediği kadar kullanıyor, değil mi?
Evet. Evet. Bu Girit ezme peynirli.
Burada,
Son yıllarda e, güzel satış oluyor bunun.
evet, bu Girit ezme peynir içinde neler var?
Bunda, bunda dört beş çeşit peynir var. Ada, kelle, tulum, beyaz peyniri, kelle peyniri. E, ceviz, nane ilave ediyor. Çok güzel bir tat oluyor.
Evet, özellikle yemek öncesi değil mi?
Girit ezme peynirli.
Bu soğuk mezelerin içinde Girit ezme peynir.
Evet. Evet. Girit ezme peynirli. Buna Girit kabağı diyor haşlama.
Girit kabağı.
Evet. Ufak.
Sanki badem salatalık gibi fakat Girit kabağı körpe bu da, değil mi?
Evet. Bunu haşlanmış otların yanına ilave ediyoruz veya bu şekilde zeytinyağı limonlu olarak servis ediyoruz.
Bir çeşni. Evet. Bu da çok mide dostu bir şey herhalde.
Evet, bu da peynirli patlıcan böreği diyoruz.
Patlıcan böreği. Dereotu görüyorum içinde.
Dereotu, lor peyniri ama özelliği bunun kelle peynirine olursa daha iyi oluyor.
Bunu da galiba e, kızartırken özelliği renginin kaybolmaması değil mi?
Renginin kaybolmaması bu şekilde bütün bir şey işte, yani dağılmadan.
Bütün pişiyor. Evet, bu adanın <laughs> medarı iftiharı popalina.
Meşhur balığı papayla. Evet. Aslında mevsimi bir Temmuz'tur.
Popalina, evet, bir Temmuz'da tam mevsimi mi başlıyor?
Evet. Temmuz, Ağustos, Eylül ayının sonuna kadar oluyor.
Bunun e, tavasını yapıyoruz.
Sardalyanın yavrusu bu böyle olduğu gibi yeniyor.
Evet, çıtır çıtır.
Hamsinin ufağı gibi sardalyanın yavrusu.
Evet. Bunu yağda kızartıyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz.
Başka bir şey yok. Unluyoruz, yağda kızartıyoruz. Kızgın yağda o kadar.
Bu sizin tanıttığınız yemeklerden bir tanesi.
Bu bizim karides mantı son yıllarda olmazsa olmazlardan.
Karides mantı.
Evet.
Bu da içinde karides var.
Karides var. Minik minik yufkaya sarıyoruz. Bu şekil kızartıyoruz.
Üzerine de sarımsaklı yoğurt ve pul biber galiba, değil mi?
Üzerine yoğurt ilave ediyoruz. Sarımsaklı yoğurt. Evet. Biraz görüntü olsun diye ama çıtır oluyor.
Evet.
Güzel oluyor.
Çıtır oluyor.
Evet.
Balık köftesi.
Balık köftesi.
Bu da çiğden yapıyoruz bunu. Bu da çok güzel bir tat oluyor.
Ee, tercih ettiğimiz bir balık var mı bunun içine koyarken?
Bu mezgit levrekten daha yumuşak oluyor.
Me- mezgit ve levrek ideal diyorsunuz.
<clears throat> Evet.
Evet.
Patlıcan salatası.
Patlıcan salatası onun içinde galiba
Közlenmiş patlıcan, közlenmiş biber, turşu, soğan, maydanoz, bu da sarımsak, zeytinyağı, böyle değişik bir tat oluyor.
közlenmiş patlıcan. Evet. Sübye yumurtası değil mi?
Evet, kalamar yumurtası, sübye yumurtası.
Kalamar yumurtası. Bu da galiba besleyici, özellikle afrodizyak özelliği var.
Evet, afrodizyak. Evet.
Bu da yöresel otlarımızdan
Sıcak ot, deniz fasulyesi.
deniz fasulyesi.
Ya, yazın bundan yapıyoruz, deniz fasulyesini. Eylül, Ekim'den sonra Akkız Şevketi Bostan'dan yapıyoruz.
Evet.
Sıcak ot da son yıllarda en iyi sattığımız.
Şimdi efendim tabii burada özellikle e, deniz restoranda çeşit çok fazla.
Gökhan'ım ben sana döneyim on dakika sonra, olur mu abi? Hadi görüşürüz abi.
Hepsini böyle asker gibi dizmektense biz yöresel özellik taşıyan otları seçtik. Tabii bunların hepsini sofraya getirmek şart değil. Siz işlerinde beğendiklerinizi söyleyeceksiniz ama tabii balık yiyecekseniz deniz ürünüyle uyumlu olan otlar tabii midenize daha bir rahatlık sağlayacak. Çünkü ee, et yenilecekse ete uygun mezeler, balık yenecekse balığa uygun mezeleri seçmekte mideye hammallık yaptırmama açısından çok büyük yarar var. Otlar ve kabuklu deniz ürünleri balıkla her zaman uyumlu, ahenkli. Hakeza patlıcan da öyle. Bunu çeşitlerini herkes bilir. iki yüz çeşit patlıcanlı yemek var. Ama biz genellikle beğendili yapıyoruz değil mi ustacığım?
Evet, ahtapot beğenili yapıyoruz.
Beğendili karides, ahtapot beğendili.
Evet.
Şimdi önümüzde bir başka çeşit var.
Bu da enginar salatası çiğden. Karaciğerin dostu. Adana'nın enginarı her zaman.
Enginarın göbeği.
Evet.
Ada enginarı sanıyorum şu karşıdaki Çıplak Ada'dan mı, Tavuk Adası'ndan mı, oralarda bir yerde.
Bizim bu Cunda'dan genelde girişinde de var.
Cunda Adası'ndan da geliyor değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Hemen yanında deniz börülcesi.
Deniz bölgesi yöresel bizim.
Bu da yöresel.
Evet.
Ee, deniz börülcesi için siz bir de ayrıca bir sos hazırlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Bunun içinde de şöyle neler var bir sayalım.
Domates, rende, sarımsak, zeytinyağı, limon. Bu da e,
Yani e, domates rende mi blenderdan mı geçiriyoruz?
rende genelde daha iyi oluyor.
Evet. Sarımsak var, limon var, zeytinyağı var.
Zeytinyağı, limon.
Evet.
Evet.
Hemen yanımızda bir ahtapot.
Ahtapotun salatası.
Ahtapotun salatası da değil mi? Ahtapot da özel işlem gerektiren.
Evet. Söğüş. Evet.
Siz e, şok kullanmıyorsunuz. E, gerek kalamar, gerek ahtapotu taze e, yöreden elde ettiğiniz ürünler olarak sunuyorsunuz.
Ahtapota ta taze kum. Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi Süleyman Ustacığım, Hemen orada bir tane kaşarlı kidonya.
Kidonya. Evet.
Kidonya da yine Cunda'nın ürünlerinden, değil mi?
Evet, kendi içi var. E, rende peynir üzerine e, fırına koyuyor ve sıcak servis ediyoruz.
E, bunun içinde baharat var mı?
Maydanoz var sadece.
Maydanoz var, dereotu da süs.
Evet. Evet.
Evet, sahanaki mi?
Sahanaki.
Bu peynir çeşidi de özel bir peynir.
Bu peynir çeşidi genelde Midilli'de ama biz onu oradan çaldık diyorum. Burada Girit ustalarına yaptırıyoruz. E, koyun inek sütünden karışık güzel bir şey oluyor.
Ve e, kiremitte sunuyorsunuz.
Kiremitte fırına koyuyoruz. Eriyor geliyor böyle bu şekilde.
Evet. E, ve geç soğuduğu için de yavaş yavaş yeme imkanı oluyor.
Evet, evet. Şaraptan da güzel oluyor, evet.
Şarapla. Şimdi geliyoruz. Yine bir yöresel ot.
Evet, bu da madımak diyoruz biz buna. Bu şekilde salatası yapıyoruz.
Madımak diyoruz.
Çok faydalı biliyorsunuz.
O da iştah açıcı. Bol zeytinyağı.
İştah açıcı. Evet, limon.
Kullandığınız yağ zaten adanın özgü değil mi?
Evet, dize. Evet.
Sizin yağınız. E, ahtapot.
Bu dil balığı kavurma.
Ha, dil balığı kavurma.
Olmazsa olmazlardan.
Biz bunu Fener'den de yapabiliyor muyuz?
Fener'den de oluyor tabii. Şu fener balığı mesela.
Fener'den de oluyor. O fener balığı, bu dil balığı.
Evet. Evet. Bunda domates var içinde, mantar var, soya sosu, biber var.
Evet. Evet.
Bu şekilde kavuruyoruz. Defne yaprağı, zeytinyağı.
Bu da yine bir mevsim salatası.
Bu gerdene otu salatası.
Yerden otu.
Evet.
Onu da her yerde bulamıyoruz değil mi?
Bu da iştah açıcı.
Sadece buraya ait.
Özellikle internetten bayağı görebiliriz.
Evet. Yerden.
Bayağı faydalı bir şey.
Evet.
Gerdene otu salatası.
Şimdi zaten sizin tavsiyeniz her zaman buraya gelen insanlara midenizi öyle İstanbul'da, Ankara'da ya da başka şehirlerde bulabileceğiniz salatalarla doldurmayın.
Tabii.
Yöresel otları tadın ki hem damak zevkiniz şey olsun, farklı bir şeyle karşılaşsın.
Yöreseller keyfi alsınlar. Aynen öyle.
Hem de yörün mutfağını tanımış olalım.
Sağ ol. Bu da bizim Ayvalık'ımızın gerçek çiprası. Yani Ege Ayvalık çiprası.
Şimdi tabii sizden özel bir tecrübenize dayanarak, otuz yılın verdiği tecrübeye dayanarak biz bunların hepsini sipariş etmiyoruz. Bir balık yiyeceksek buna uyumlu bana üç beş tane meze sayar mısınız?
Genelde e, sıcak ot mutlaka olmazsa olmazlardan.
Evet, şimdi neyle bir açılış yapalım? Mesela Girit peyniri güzel bir açılış olur mu?
Evet, Girit ezme peynirle olur.
Girit peyniriyle güzel bir açma, açılış yapıyoruz.
Evet. Evet. Evet.
Ee, bu beyaz şarapla da ya da rakıyla da uygun mudur?
Uygundur.
Uygundur.
Evet.
Evet, ondan sonra ne söyleyelim mesela? Yine soğuk.
Kabak çiçeği dolması. Kabak çiçeği dolması.
Kabak çiçeği dolması. E, o da güzel.
Evet.
O da Ege'ye has.
Evet.
Ee, bunun dışında
Zeytinyağlı deniz börülcesi.
zeytinyağlı deniz börülcesi, enginar salatası.
Enginar salatası.
Siz enginarı başka bir şeyle de yapıyorsunuz galiba.
Zeytinyağlı yapıyoruz biz de.
Zeytinyağlı yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Onun dışında şimdi şöyle bir de üç tane de sıcak mutlaka yenmesi gereken tavsiye edebileceğiniz karides mantı, evet sıcak ot, dil balığı kavurma, bunlar olmazsa olmazı.
Ka- karides mantı, sıcak ot, dil balığı kavurma. Evet. Olmazsa olmazlardan. Sahanaki peynir.
Sahanaki peynir. Şimdi Süleyman Ustacığım, Biz bunları e, her mevsim bulabiliyor muyuz? Ya da e, siz
E, her mevsim bulabiliyoruz abi. Ot yani altı çeşit, sekiz çeşit, on çeşit kışın. on iki çeşidine, evet.
yani kışın da gelen bir ot, yazın da gelen.
Kışın ot ta on iki çeşide kadar oluyor abi. Yazında yana yedi sekiz çeşitten aşağı düşmüyor.
Evet.
Doğala ilgi olduğu için.
E, balık türleri içinde genellikle dediniz ki biz şok balık kullanmıyoruz.
Evet, biz yani mevsimde olanı satıp geçiyoruz abi. Az oluyor belki biraz ama şoklu pek kullanmıyoruz.
Mevsimde olanı satıyoruz. Yani alayım, kışın alayım, yazın satayım falan yok.
Yok. Kesinlikle. Yani dolaba da görsen görürsün.
O halde
Bugün üç tane çıpra çıktı. Yarın beş tane levrek çıktı. Kekir, barbun, dil balığı, pisi, fangiri.
evet. Olta balığı bunlar.
Olta balığı bunlar. Evet, genelde çıpra. Olmazsa olmazları.
Tek tük çıkıyor.
Evet.
Şimdi Süleyman Ustacığım, o halde biz bu sihirli gezimizin sihirli yemeklerin arasında bir tane tuzla balık yapalım.
Evet.
Sizden balığın özelliklerini alayım.
Tuzda balığı genellikle pulunu, pulunu almıyoruz.
Pulunu almıyoruz.
Evet.
Evet.
İçini temizliyoruz güzelce.
İçini temizliyoruz.
Evet.
Tatlı suyla mı yıkıyorsunuz, tuzlu suyla mı fark etmiyor mu?
Tatlı suyu.
Tatlı suyla yıkıyorsunuz çünkü beklemeyecek balık nasıl olsa.
Tuzlu. Beklemeyecek. Evet.
Evet.
Evet. Ondan sonra tepsinin altına tuzu, tuzu. Tuzu önce harç, suyla bir harç yapıyoruz.
Kalın tuz.
Mutfak tuzu.
Yumurta akı falan koymak yok.
Hayır, hayır, hayır.
Kalın tuzu alıyoruz.
Mutfak tuzuyla.
Suyla. Evet.
Suyla beraber harç yapıyoruz.
Ama şu bizim tuzluktaki tuz değil.
Yok, mutfak tuzuyla.
Mutfak tuzu, kalın.
Evet, mutfak tuzuyla beraber, evet, suyla beraber harç yapıyoruz.
Turşu kurduğumuz kalın tuz. Harç yapıyoruz.
Çok katı da olmayacak, çok sulu da olmayacak. Böyle tepsiye yaydı.
Evet.
Balığı
Tepsimiz metal tepsi. Fırına girecek krom tepsi.
ben krom, evet, krom tepsi.
Krom tepsi.
Balığı büyüğüne göre tuzu yaydık. Balığı yatırdık.
Evet.
Orta açık olan yere biraz folyo ka- kağıdından kapatıyoruz. İçine tuz çok çekmesin diye.
Ha, karnından tuzu çeker değil mi?
Evet, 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 evet.
Derisinden yağı çeker, karnından tuzu çeker balık. Evet.
Ondan sonra tuz üzerine de tuzdan böyle olduğu gibi kapatıyoruz. Fırına veriyoruz.
Evet.
Fırında balığın büyüklüğüne göre yarım saat, kırk beş dakika, gerekirse bir saat yavaş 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 pişiyor. Piştikten sonra çıkarıyoruz onu.
Böyle defne yaprağı falan koyuyor muyuz?
Hayır, hayır, hayır.
Hiçbir şey koymuyoruz.
Hiçbir şey olmuyor.
Kendi suyundan, kendi haliyle.
Evet. Aynen öyle.
Evet.
Tuz ayrı bir lezzet veriyor ona. Piştikten sonra kekiçle böyle parçalayıp kılçığını, pulunu, derisini böyle alıyoruz zaten.
Siz bir de şov alevli falan da böyle bir masaya gelirken bir gösterişi de var o işin.
Evet, alevli, masaya alevli gönderiyoruz. Ondan sonra servis yapıyoruz.
Ee, şimdi akla şöyle bir şey gelebilir. Tuzla pişiyor balık. Acaba şap gibi mi olur? Çok tuzlu mu olur?
Yok yok.
Tuz sadece çok hafif bir tat veriyor ama tuzun her tarafını kapatması lazım değil mi?
Ayrı bir tat veriyor. Çok hafif bir tuz çekiyor ama
Yani balık hava almıyor.
tabii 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 tabii. Tuzun buharında pişiyor. Balık hava almıyor, evet.
Tuzun buharında pişiyor. Yani o bir yerde bir yalıtkan gibi, böyle bir fırınlama gibi bir pozisyonu var.
Tabii tabii.
Balığa bir etkisi yok. Öyle çok bol tuz, tuzlu balık gibi olmuyor yani.
Balığa etkisi yok abi. Tuzun buharında pişiyor. Yok, hayır hayır.
Evet.
Kesinlikle tuz yok. Tuzlu balık gibi olmuyor. Yani tavsiye ederim.
Siz bunu böyle masaya böyle tuzdan ayrılmış şekilde mi getiriyorsunuz?
Biz müşteriye getiriyor tuzdan beraber yakarak gösteriyor.
Kırıyorsunuz.
Gösterdik sonra kekişler Kırdıktan sonra servis ediyoruz.
Servis ediyorsun.
Bir de ayrı sosu var onun tabii.
O zaman e, derisi çıkıyor, bel kemiği çıkıyor ve lopet kalıyor.
Evet. Evet. Löbet geliyor. Oradan servis ediyoruz.
Bu tuzla balık için hangi balıklar daha ziyade elverişli?
Genellikle büyük balık.
Yani deniz levreği güzel olur diyorsunuz.
Ya üç kilodan yukarı. Evet. Deniz levreği, sinarit, böyle büyük çupra olursa.
Sinarit olur. Akyadan olur mu?
Akya'dan denemedik ama yani genelde biraz yumuşak olabilir Akya'dan ama ama genelde levrekten güzel oluyor yani.
Denemediniz. Biraz yumuşak, biraz da dinç bir et olsun diyorsunuz.
Evet.
Levrek, levrek çupra ideal.
Evet. Büyük. Evet. Sinaritten.
Belki mercandan.
Büyük balık. Mercanın pangiri olabilir de mercan fazla büyük olmaz.
Evet, bir de kılçıklı galiba biraz o zahmetli.
Mercan ufak olur. Evet. Ufak balıktan olmaz kesinlikle.
Demek ki biz e, üç kilo yukarısı bu saydığınız fangri, sinarit, çupra ve levrek bu iş için ideal.
üç kilo yukarı yani. Evet. Evet. E, aynen öyle. Büyük deniz levreği. Evet. Evet. Evet.
Evet. Ustacığım ellerine sağlık.
Ben teşekkür ederim. Her zaman bekleriz.
Yani bu balıkları bir podyumda yürüyen bir defile edasında dizmişsiniz gerçekten. Ee, şimdi Anadolu'nun herhangi bir şehrinde oturup da bir kidonya özlemi çeken mutlaka alacaktır. Ne bileyim bir sahanaki peyniri çeken mutlaka alacaktır.
Evet.
Bunları böyle yavaş yavaş damak tadını alarak sindire sindire, ee, bir de sizin beyaz şarap soslu akivadiniz, akivadis de çok etkileyici bir yemek.
Tabii tabii yavaş yavaş. Akvadis. Evet. Evet.
O da böyle yemekte oynaya oynaya yavaş yavaş sindire sindire Ayvalık'ın kokusunu, değil mi, o deniz kokusunu, e, motorların pat pat seslerine, martıların çığlıklarını dinleyerek e, güzel bir yemek yiyoruz.
Evet. Bu da Ayvalık mantısı. Evet. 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 Beyaz şarap soslu. Deniz kokusunu. Evet.
E, o zaman tatlıyla bitirelim yemeğimizi. Sizin bir de böyle lor tatlınız var galiba.
Yöresel lor tatlısı var. Vişne reçelli taze lorumuz var.
Lo peynirini alıyoruz.
Evet.
Üzerine vişne reçeli döküyoruz.
Evet. Evet. Günlük olursa daha makbule tabii.
E, dondurmacınız meşhur.
Evet.
Dondurmanın üstüne de galiba sakızlı dondurma bir top koyuyoruz.
Lor tatlısının üzerine de sakızlı dondurma koyuyor.
Onu da koyuyoruz.
Yazın böyle ilave ediyoruz.
Gerçekten çok güzel. Şimdi İstanbul, şey İzmir arası da karayoluyla kısalıyormuş.
Evet. Şansımız biraz daha artıyor.
Sanıyorum, sanıyorum balık Ayvalık olacak.
Rakı balık, ayvalık olacak.
Sanıyorum Boğaz'a gitmekten daha yakın olacak.
Evet.
Çünkü trafik İstanbul'da bir hayli fazla.
İnsanlar evet mesaiden sonra
Evet, yani hafta sonu ideal bir balık keyfi yapılabilir.
evet yapılabilir.
Ee, bir de tavsiye eder misiniz mesela buradan giderken ne alınabilir? Mesela pazara rastlayıp, değil mi?
Buradan genelde pazardan bizim otlarımız
Pazar günü mü kuruluyor? Cumartesi mi kuruluyor pazar? Pazar günü.
Cunda pazarı yani Alibey pazarı cumartesi.
Cumartesi kuruluyor.
Pazar günü pazar pazarımız var. Perşembe Perşembe günü de Ayvalık Perşembe pazarı var en geniş.
Ayvalık'taki pazar. Perşembe pazarı var. Yani buradan gelmişken insan böyle otlarını falan da alıp götürebilir.
Evet. Tabii her yeri geçer. Otlardan, zeytin, zeytinyağından, yeşilliklerden yani yöresel börülce, enginar, bamya.
Evet. Siz onların tariflerini de bana vermiştiniz.
Evet.
O tarifleri de sihirlitur nokta com'un evet, e, Cunda Patrice bölümünün bölümündeki ne yenir'de de sizin adınıza o tarifleri de verdim ben.
Zeytin, zeytinyağı, sabun. Evet. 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 Evet.
E, yapmak isteyen ya da şu anlatımımız içinde unutulan varsa oradan da bakabilirler.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ellerinize sağlık.
İyi çalışmalar.
Sağ olun.
Saygılar.
Hoşça kalın.